Bu bölümümüzde global hata yönetimine yavaş yavaş başlıyoruz. Önceki dersimizde bilindiği gibi bir kullanıcıyı sorgulamış ve eğer o kullanıcı yoksa istenmeyen bir şekilde mesaj döndürdüğünü göstermiştik. Çok çirkin, hatanın ne olduğunu bile anlayamıyoruz demiştik. Sadece burada internal server error yazıyor. Fakat aslında kullanıcı bulunamadığı için bu hatayı aldık. Ama bu hatanın ne olduğunu işlemediğimiz için bize bu şekilde bir sonuç veriyor. Hemen doğrudan IntelliJ IDEA'yı açalım. Burada yeni bir klasör oluşturacağım. Klasörün ismi exception olsun. Daha doğrusu bir paket oluşturacağız. Hemen exception diyelim. Nasıl yönetmek istiyorsanız genellikle bakın global handler exception ismini veririz. Genellikle bu şekilde yönetiriz. Ardından buraya bir anotasyon yazılacağını söyledik. REST Controller anotasyonuna ihtiyacımız var. Anotasyon olarak REST Controller Advice anotasyonunu kullanacağız. Tıpkı nasıl normalde bakın normal controller sınıflarında controller yerine REST Controller kullanmanın daha uygun olduğunu söylediysek burada da aynı şekilde normalde Controller Advice yerine REST Controller Advice kullanmak işinizi kolaylaştıracak. Şimdi gelelim bakın hata yönetimini yapacağız. Ne yapıyorduk derseniz hemen slide'ı hatırlayın. Exception Handler anotasyonunu çağırıyorsunuz. Sonra hangi hatayı yakalayacaksınız? En genelinden başlayalım. Bakın en geneli exception.class bilindiği gibi burada value şeklinde yazıyorsunuz. Fakat value yazmasanız da hiçbir şey yazmasanız da burada çalışıyor. Bu arada kod tamamlama özelliğini kapatalım. Evet, şu an aslında kapalı ama yine de bazen tamamlıyor. Bakın public dedik, response entity dedik. Burada geriye string döndürmeyelim. Tek bir mesaj döndürmek saçma olur. Burada geriye bir map döndürelim. Map. Map'in de key string türünde olsun. Value'su da obje türünde olsun. Handle exception dedik. Tabi buna bakın parametre girmeniz gerekiyor. Bu class'ı yazıyorsunuz. Genellikle böyle yapılır. Genellikle bu şekilde olur. Birazcık daha detay istiyorsak örneğin web request veya servlet request gibi onları da yazabilirsiniz. Hemen buraya yazalım. Servlet dedim. Ardından web request dedim. Bu şimdilik kafanızı karıştırmasın. Şimdilik kalsın. Şimdi burada kullanıcı exception class aldığında otomatik olarak bizim bu metodumuz bu hatayı tutmuş olacak. Dolayısıyla işlememiz gerekecek ve bakın geriye bir map döndüreceğimi söylüyorum. Önce o zaman ben bir map oluşturayım. Hemen buraya geliyorum. New hashmap yazayım. New hashmap. Şöyle yazalım. Ardından nokta var diyelim. Bizim için bir hashmap oluşturdu. İsmine de map dedik. Bakın string ve obje türünde. Şimdi bu map içerisine anahtar değer çiftleri şeklinde hata mesajlarını atacağız. Önce map nokta put diyorum. Hata mesajı için işlemleri yapalım. Bakın mesaj diyoruz. Mesaj ya da İngilizce yazın, fark etmez.
Kullanıcının, bakın kullanıcının aldığı hatadan hemen şöyle x diyorsunuz, nokta diyorsunuz. Bizim bu mesajı almamız gerekiyor. Get message şeklinde bakın hatayı aldık. Bitti mi? Bitmedi. Hemen diyoruz map nokta put. Bu sefer status koduna ihtiyacımız var. Kısa yoldan 500 yazabilirsiniz ama daha güzel bir çözüm göstereyim. HTTP status yazacağız. HTTP status. Bu internal server error şeklinde olması gerekiyor. Bakın buna tıklıyorsunuz. Bunun değerini alacağız. Yani tabii 500 ile aynı anlama geliyor. Hata ne zaman oldu? Hatayı anlık olarak yazdırmamız gerekiyor. Map nokta put diyorum. Bu sefer hatanın tarihini yazdıracağız. Yani genellikle timestamp şeklinde yazdırılır. Burada bakın bunu kullanabilirsiniz ama local date time nokta now diyelim. Bu şekilde olsun. Obje olduğu için string'e çevirmeye gerek yok. Ardından son olarak path. Kullanıcı hangi URL'e istek attı da bu hata oluştu, bunu görmek de önemli. Buraya path yazıyorsunuz. Ardından hemen gelelim path. Path'i almak için dostlar bakın servlet web request'i burada artık mecburen kullanıyoruz. Nokta get request diyoruz. Get request. Böylelikle kullanıcının nereye istek attığına bakacağız. Nokta diyoruz. Get request URI metodunu çağırıyoruz. Şimdi burada geriye map döndüreceğimizi söyledik dostlar. Dolayısıyla hemen gelelim. Return response entity diyorsunuz. Entity nokta status internal server error'u yazıyorsunuz ve map'i bu şekilde döndürüyorsunuz. Bakın dostlar, bizim hatayı döndürmüş oldu. Hatta şunu yanlış yazmışız. Buradan anlayabilirsiniz. Fazladan T koymuşuz sonuna. Bakın path. Kullanıcı nereye istek attı? Bunu görmekteyiz. Örneğin bunu değiştirsek bakın burada değişiyor. Ardından timestamp bakın burada görüleceği üzere no static resource şeklinde bir cevap veriyor. Ama tabii bu bizim istediğimiz şey değildir. Sadece exception sınıfını nasıl tutarız bunu göstermek istedik. Burada dostlar bakın şunu da söyleyelim. Burada var olan bir hata çeşidi var. Onu da gösterelim. Siz diyelim kullanıcı arıyorsunuz. User repository nokta find by ID dediniz. Diyelim bir numaralı kullanıcıyı arıyorsunuz. Eğer burada kullanıcı bulunamazsa siz geriye new entity not found exception fırlatabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu da çok önemli. Nokta var diyelim. User şeklinde yazalım. Eğer varsa da, eğer kullanıcı varsa da response entity nokta ok nokta body diyelim ya da direkt buraya user'ı yazalım. Şimdi new entity not found exception'a gelelim. Bakın kendiliğinden tanımlı olduğunu görmektesiniz. Entity not found exception olarak geçiyor.
Bu Spring tarafından tanımlı bir hata. Dolayısıyla siz burada global handler kısmında onu da kullanabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Bunu kopyalayın. Entity not found exception deyin. Ya yeni bir tane daha exception handler oluşturun ya da şu şekilde buraya yazın. Sadece bunun için kullanalım. Bakın, ardından tekrardan run ediyorum. Dikkat edin, mesajı user not found şeklinde, yani bir numaralı ID'ye sahip kullanıcı bulunamadı mesajını geri dönecek. Tabi sadece bu mesajı değil. Yine burada tanımladığımız status, timestamp ve path gibi değerleri geri dönmesi gerekiyor. Şimdi çalıştıralım. Bakın, özellikle dönecek mesaj kısmına dikkat edin. Send diyoruz. Bu arada şunu da unutmayalım. Bakın, biz burada artık not found döndürüyoruz. Yani entity not found, dolayısıyla internal server error da burada kullanmayacağız. Hemen buraya gelelim. Şöyle silelim. Burada HTTP status nokta not found diyeceğiz. Evet, bunu döndürmeniz gerekiyor ki düzgün sonuç alın. Hemen buraya geliyoruz. HTTP status nokta not found dedik. Şimdi tekrar çalıştıralım. Şimdi bakın, Postman aracılığıyla test edelim. Görüldüğü gibi mesaj artık user not found şeklinde, bir numaralı ID'ye sahip kullanıcı bulunamadı şeklinde çok anlamlı bir cevaba dönüşmüş oldu. Yani Spring tarafından hazır halde bulunan Entity Not Found Exception'la bulunamayan kişileri bu şekilde kısaca kontrol edebiliyoruz. Bulunamayan kişiler olduğunda Entity Not Found Exception fırlatabiliriz. Tabii biz kendi metotlarımızı oluşturacağımız için genellikle onları fırlatacağız ama bu da basit bir yaklaşım olarak dikkat çekiyor. Bakın dostlar, son olarak genel bir yapıyı gösterelim. Global Exception Handler'ımız tanımlı. Exception Handler'da bir numaralı kısımda Entity Not Found Exception'ı yakalayabilirsiniz. Şu an metotlarını uzun uzun yazmadık. Bunun dışında geçersiz argüman girişi olursa Illegal Argument Exception fırlatabilir. Yine method argument not valid exception da fırlatabilirsiniz. Burada ise exception görüleceği gibi fırlatıyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça.